Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi 16 ile devam ediyoruz. Konumuz doğrusal denklemler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda bir sinema salonunun krokisi verilmiştir. Krokide dolu koltuklar kırmızı, boş koltuklar beyaz renkle gösterilmiştir. Cihan ve dedesi sinema salonunda gösterilen filme bilet almak için görevlinin yanına gidiyorlar. Dedesi tek numaralı bir koltuk, Cihan ise dedesinin yanında bir koltuk istiyor. Görevli ikisine de istediğine göre birer koltuk veriyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Cihan'ın koltuğunu gösteren sıralı ikililerden biri olabilir demiş. Çocuklar boş koltuklara bakalım. Beyazla gösteriliyormuş. Burada bu koltuğun boş olması bir anlam ifade etmiyor. Çünkü Cihan dedesinin yanına oturacak. Yan yana iki tane boş koltuk olması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki 3 ve 4. sıradaki koltuk iki tane yan yana boş. Sonra burada bir boş var. iki tane yan yana. Bir de burada var iki tane yan yana. Dedesi ne istedi? Tek olsun dedi. Tek sıra numarası olsun dedi. 1, 3, 5 numaralı koltuklardan olacak. Cihan da dedesinin yanına oturacak. Şimdi A seçeneğinde A6 demiş. A6 neresi? Bakın burada A yazıyor. Burada da 6 yazıyor. A6 burası çocuklar. Buraya Cihan oturduğunda dedesi de yanına oturacak. Dedesi tek numaralı sırada oturmuş olacak mı? Olacak. Evet, Cihan'ın koltuk numarasını gösteren sıralı ikili A6 olabilir. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuz aşağıdaki kareli kağıt üzerinde A, B, C, D, E ve F noktaları gösterilmiştir. Kareli kağıtta önce B, D ve E noktalarından geçecek şekilde bir çember çiziliyor. Sonra kareli kağıt üzerinde çizilen çemberin merkezi orijin olacak şekilde bir koordinat sistemi çiziliyor. Buna göre kareli kağıtta verilen noktalardan birinin koordinatları aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Verilen ipucunda ne demiş? B, D, E noktalarından geçecek bu çember demiş. Bu şu demektir çocuklar. D noktasının çemberin merkezine uzaklığı, B noktasının çemberin merkezine uzaklığı ve E noktasının çemberin merkezine uzaklığı hep eşit olacak demektir. Dolayısıyla şöyle bir çember çizilecek. Merkezi burası olan D, E ve B'den geçen bir çember çizeceğiz. Tabii bu çemberin merkezini koordinat sisteminin orijini olacak şekilde ayarlayacağız ve koordinat sistemimizi çizeceğiz. Yani zaten çemberi çizmemize bile gerek yok. Çünkü eşit uzaklıkta olacakları için çemberin merkezi B, D ve E noktalarının eşit uzunlukta olduğu nokta olacak. Bu şekilde bir koordinat sistemi çizmemizi istemiş. Çizdik. Bakın çemberin merkezi tam orijin. Buraya M yazalım. Bir bakalım. Koordinatlar aşağıdakilerden hangisi olamaz? 4'e 0. Çocuklar x'in 4, y'nin 0 olduğu nokta 1, 2, 3, 4 şu noktadır. A seçeneği. B seçeneğinde eksi 5'e eksi 3. Eksi 5'e eksi 3. X'in eksi 5. Şurası. Y'nin eksi 3 olduğu bu nokta. F noktası. Eksi 5'e eksi 3 noktası. F noktası. 0'a eksi 3. 0 x. Y'nin de eksi 3 olduğu nokta burası. E noktası. 0'a eksi 3 noktası. 4'e eksi 2. X'in 4, Y'nin eksi 2 olduğu nokta burası. C noktası. Dolayısıyla A seçeneği olamaz. Cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz aşağıda A ve B şehirlerindeki taksi ücret tarifelerini gösteren iki doğrusal grafik verilmiştir. A şehrinde taksiyle 10 kilometre yolculuk yapan bir kişi 21 TL ödemiştir. Buna göre aşağıdaki doğrusal grafiklerden hangisi B şehrinin taksi ücret tarifesine aittir demiş. Çocuklar öncelikle B şehrine ait tarifenin denklemini ortaya koyalım. Sonra grafiklere bakarız. Bir bakın burada bize ipucu olarak A şehrinden taksiyle 10 kilometre yolculuk yapan bir kişi 21 lira ödemiştir diyor. A şehrinin grafiği maviyle gösterilmiş. Bakın açılış ücreti 1 TL. A şehri için yazıyorum. 1 TL artı kilometre başına ne kadar ödediğimizi bilmiyoruz. X lira ödeyelim her kilometre için. 10 kilometre gittiğinde 10x lira ödeyecek 1 liranın üstüne ve toplamda 21 TL ödeme yapmış. Buradan 1 kilometresinin kaç TL olduğunu bulalım. A şehrindeki taksinin. Biri karşıya atıyoruz. 21'in yanına eksi 1 olarak 10x eşittir 20. Her iki tarafı da 10'a bölersek x eşittir buradan 2 çıkacak. 2 TL. A şehrindeki taksi 1 lira açılış ücretiyle başlıyor. Her kilometrede 2 lira 2 lira ekleyerek gidiyor. Bakın grafiğimizde 6 kilometre gittiğinde B şehrindeki taksiyle ödeyeceği tutar eşitlenmiş çocuklar. 6 kilometre gittiğinde A şehrindeki taksi kaç lira yazar? 1 liranın üstüne 6 tane 2 lira yazar. Toplamda 13 TL yazar. Dolayısıyla burada kesiştikleri noktada ödeyeceği tutar 6 kilometrede A şehrindeki taksi için 13 TL. Peki bunu bulduktan sonra şimdi B şehrindeki taksiye geçelim.
B şehrindeki takside 8 tam 10'da 5 TL açılış ücretiyle başlamış ve 6 kilometre gittiğinde 13 TL yazıyormuş taksimetrede. Peki 13 TL'den 8 tam 10'da 5'i çıkarırsak ya da şöyle diyelim, x lira olsun her kilometrede yazdığı tutar. 6 kilometre gittiğinde 6x lira ekleyecek 8,5'un üstüne, o da 13 TL'ye eşit olacak. Buradan 8 tam 10'da 5'i 13'ün yanına alalım. Eksi 8 tam 10'da 5 olarak. Burada da 6x kalsın. 6x eşittir. 13'ten 8 tam 10'da 5 çıkarsa 4 tam 10'da 5, 4,5 lira. Her iki tarafı da 6'ya bölersek ne çıkacak? 3'e bölsek 1,5 lira, 6'ya bölersek 0 tam %75 TL ödeyecek. Evet. Şimdi denklemini yazalım o zaman. Denklem bu ve 8 tam 10'da 5'in üstüne her kilometre için x kilometre diyelim 0 tam %75 TL ödeyecek B şehrindeki taksiye binen bir kişi. Şimdi grafiklerimize bakalım çocuklar. A seçeneğinde şu şekilde getirelim. Buraları silelim. Artık şuraları siliyorum. 7 kilometre yol gitmiş. Bakın buraya x yerine 7 yazarsak 7 ile 0 tam %75'i çarpıp üstüne de 8 tam 10'da 5 lira eklersek sonuçta 13 tam %25 liraya ulaşır mıyız? Ona bakalım. 7 ile 0 tam %75'i çarptığımızda 6 ile çarpsak ne olur? 1,5 4,5 olur. 5 tam %25 olur. 8 tam 10'da 5'in üstüne eklediğimizde ne olacaktır? 0, 5, 5, 5, 2, 7. Sonrasında 8, 5 daha 13. 13 tam %75 TL ödeyecektir. Burada ne demiş? 13 tam %25 demiş. A seçeneği gitti. B seçeneğine bakalım. 8 kilometre gitmiş, 15 lira ödemiş. 8 tam 10'da 5'in üzerine artı 8 tane 0 tam %75 lira öderse ne olacaktır? 6 lira olacaktır bunların çarpımı. 6 ile 8,5'u topladığımızda 14 tam 10'da 5 lira ödeyecek. Burada 15 yazıyor. Olmadı. C seçeneğine bakalım. Yine 8 tam 10'da 5 ile başlamış açılış ücreti. 4 kilometre gitmiş. 4 tane 0 tam %75 lira ödeyecek. 4 kere 0 tam %75 3 liradır. 8 tam 10'da 5'in üstüne eklersek 11 tam 10'da 5 TL öder. Burada da bakın tutar 11 tam 10'da 5 TL. Cevabımız C seçeneği olur.
Dördüncü sorumuz aşağıdaki görselde 150 kişilik bir konferans salonunda yapılacak olan söyleşi için bilet fiyatları verilmiştir. Söyleşi için indirimli bilet alan dinleyici sayısının tam bilet alan dinleyici sayısının 3 katından 4 eksik olduğu hesaplanıyor ve söyleşi sırasında 14 koltuğun boş kaldığı gözleniyor. Buna göre söyleşi için dinleyicilerin ödediği toplam ücret kaç liradır demiş. Şimdi salonumuz 150 kişilik. 150'den 14'ü çıkardığımızda 136 kişi biletli demektir. Peki burada bize ipucu olarak tam bilet alan dinleyici sayısının, bakın indirimli alanlar tam bilet alanların 3 katından 4 eksikmiş. İndirimli diyelim, tam diyelim. Tam bilet alanlara x kişi dersek indirimli alanlara 3x eksi 4 deriz. Bunların toplamı da ne olacaktır? 136 kişi olacaktır. Buradan x'i bulalım. 3x ile x'in toplamı 4x. Eksi 4'ü de karşıya atalım. 136'nın yanına artı 4 olarak. 4x eşittir 140. Her iki tarafı da 4'e bölersek ne çıkacak? X eşittir 35 çıkacak. Demek ki tam bilet alan 35 kişi, indirimli bilet alan da 35'in 3 katından 4 eksik. X yerine 35 yazarsak 3 ile çarptığımızda 105, 4 çıktığında 101 kişi. Peki ödediği toplam tutarı bulalım. Tam bilet 13 lira. 35 ile 13'ü çarpalım. 15 elde var 1, 3, 9, 10, 5, 3, 5, 5, 4. Tam biletlerden elde edilen para 455 TL. İndirimli bilet 10 lira ve 101 kişi almış. 101 ile 10'u çarparsak ne olur? Yanına bir sıfır yazarız. 1010 TL de buradan kazanır. 1010 TL ile 455'i toplarsak 5, 6, 4, 1. Toplamda 1465 TL ücret olur. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.